Selamlar hepinize, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta sonunda gelen replay sistemini inceleyeceğiz. Birazcık detaylarından bahsedeceğim. Öncelikle maç sonu biter bitmez indirme opsiyonunuz var veya sonrasında da indirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Örnek vermem gerekirse burada böyle otuz beş killi bir maçımız var ve ben bunun henüz tekrarını indirmedim. Direkt olarak sol üstteki butona tıkladığım andan itibaren replay'im iniyor. İndikten sonra arkadaşlar dilediğiniz gibi de silebiliyorsunuz replay'i. Bu arada evet, sildiğiniz replay'i bir daha bir daha indirebiliyorsunuz. Replay izlemek isterseniz de isterseniz maçın içerisinden, isterseniz buradaki direkt ana skor tablonuzdan bu yayını tekrar oynat demeniz yeterli. Replay'in kullanımında neler yapabileceğinizi sizlere anlatmadan önce en merak edilen soruyu direkt olarak cevaplayayım. Sizin bulunmadığınız lobideki farklı bir maçın replay'ini izleyemiyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu benim de ilk merak ettiğim, öğrenmeye çalıştığım soru oldu. Lobi kodu paylaşma ya da atıyorum herhangi bir arkadaşımızın işte profilinden girme izleme olayı var mı diye. Öyle bir şey yok. Yalnızca lobideki bu on oyuncu kendi bulunduğu replay'i izleyebiliyor. Onun dışında kimse izleyemiyor. Kendi adıma ilerleyen dönemlerde bu durumun da değişeceğini düşünüyorum. Bence bu özelliğin de gelmesi gerekiyor. Öncelikle replay'in bir arayüzü var. Arayüz sayesinde de kullanmak bir tık daha rahat oluyor. Burada belli başlı özellikler var. Örnek vermem gerekirse karşılaşma zaman çizelgesinde skor ve katılım çizgilerini göster. Bunu kapattığınız senaryoda e, sizin aldığınız killer, kullandığınız ultiler vesaire hiçbir şekilde görünmüyor. Fakat bu ve bu tarz özellikleri açtığınız zaman bütün özelliklerin tanımını rahatlıkla görebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Ben şimdilik buradaki özelliklerin hepsini açıyorum. Yalnızca bunu açmayacağım. Çünkü bu özellikle maç sonundaki herkesin istatistiğini gösteriyor. Ama şu an sıfır sıfırdayız. O yüzden bunun çok bir başlangıç içinde önemi yok. Öncelikle replay'i dilediğiniz gibi yavaşlatabiliyor ve hızlandırabiliyorsunuz. Aynı zamanda mouse'un sol kılı ile oyuncular arasında geçişler yapıp her oyuncunun aldığı killleri görebiliyorsunuz. Mesela şu anda ben kendimi izliyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir kill almışım. Bir sonraki oyuncuya geçtiğim zaman Sova mesela burada bir kill almış. Ya da bir önceki oyuncuya geçtiğim zaman Jett burada kill almış. Öncelikle kendimden başlayacağım. sıfır elliyi alıyorum. Tam olarak kill aldığım yere ileri sarıyor. Ve buradan itibaren farkındaysanız midden gelen oyuncuyu bekleyip ilk aldığım kill'i izleyebiliyorum. Dilerseniz bunu izlerken istediğiniz gibi yavaşlatabilir ve sol sağ tuşlarıyla da beşer saniye geri ileri sarabilirsiniz. beş saniye geri sarmak istedim. Ve ben burayı atıyorum hadi sıfır beşte izlemek istedim. Ya da sıfır birde izlemek istedim. İşte vuruşunuzun oradaki inceliğini görmek istediniz. Veya iki sıfır aldınız. İşte tam vurduğunuz anda merak ettiniz, bakmak istediniz. Görmüş olduğunuz gibi bu tarz seçenekleriniz bulunuyor. Ya da maçın hepsini çok hızlı izlemek istediniz. Direkt olarak gelmek istediğiniz bir yer vardır. Ya da hızlı bir şekilde izleyip unuttuğunuz roundu bulmak istiyorsunuzdur. Böyle özellikleri bulunuyor. Bunun yanında bizim burada bir belamız var. Şimdi ben bu belaya geldiğim senaryoda kendimi dışarıdan izlemek istiyorum. Ya da buradaki oyuncunun gözünden izlemek istiyorum. Bunların hepsi mümkün. Öncelikle V tuşuna bastığınız zaman direkt olarak serbest modda kamera yardımıyla istediğiniz gibi gezinebiliyorsunuz. Ve hatta alt taraftaki çizgiyi de T tuşuna basaraktan kapatabiliyorsunuz. Bu sayede de kaydedeceğiniz bazı dış görüntüler varsa rahatlıkla alabilirsiniz. Space'e bastığım andan itibaren oynayacak. Tabii ki de biz bunu yavaş kısmı aldığımız için yavaş görünüyor. Tekrardan bunu düzeltip kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ben burada smoke tarıyorum.
Birazcık Clove'un gözüne geçeceğim. Birdenbire e, short'a doğru gitmeye karar verdim. Ulti basıyorum.
Spike yerleştirildi.
Ve sallıyorum. Bu açıdan bir klip almak istedim. Jett'in gelişini bekliyorum. Dilediğiniz gibi bunları kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Böyle opsiyonlarınız var. Q tuşuyla yere doğru, E tuşuyla gökyüzüne doğru gidebilirsiniz. Mouse tuşuyla da aynı şekilde W yardımıyla yön verebiliyorsunuz bu duruma. Ya bu kısmın olayı isterseniz keyfi, isterseniz belli başlı çekimler yapmak istediğiniz zaman dış çekim sayesinde rahatlıkla kliplerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi mesela ben burada başka oyuncuya geçmek istedim. Aynı rounddayız farkındaysanız. Atıyorum Chamber. Hop, Chamber'a geldim. Al, şimdi Chamber'ı vuruyorum.
Düşman kaldı.
beş saniye geriye aldım ve Chamber'ın gözünden nasıl vurduğumu izlemek istiyorum.
Bir düşman kaldı.
İyi nişancıyımdır.
Bunu da yapmakta serbestsiniz. Dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki çizelgede görünenler ne ifade ediyor? Hemen onları söyleyeyim. Bu gri işaretler arkadaşlar sizlerin ulti bastığınız roundlar. Yani gri nokta gri işaretlerden direkt olarak ulti bastığınız yerleri görebilirsiniz.
Bir hediye. Artık
Mesela farkındaysanız Chamber bu roundda ulti kullanıyor. Bu yeşiller de kill aldığınız yerler.
ölü sayılır.
Atıyorum Chamber'ı izliyoruz şu anda. Burada bir kill almış. Hop. Görmüş olduğunuz gibi. Kırmızılar ise sizin için artık round'un bittiği yerler.
Çok yavaş.
Yani vurulduğunuz yerler olarak özetleyebilirim. Buradaki orta kısımdaki alan ise round sayısını gösteriyor. Toplamda bu maç on sekiz round boyunca oynanmış ve bizim şu an izlediğimiz round birinci round. İsterseniz direkt ikinci rounda, üçüncü rounda, dördüncü rounda sarabilirsiniz. Roundları direkt sayı sıfır otuzdan itibaren başlatıyor. beş saniye ileri beş saniye geri zaten alabiliyorsunuz. Boşluk tuşuyla da durdur bırak yapabiliyorsunuz. Bunun dışında bu görmüş olduğunuz işaret ise e, round'un tarafların değiştiğini gösteriyor. Burada zaten direkt ona iki olmuş oyun. Taraflar değişiyor. Eğer dilerseniz N tuşuna basarak oyundaki gibi çatışma raporunu görebiliyorsunuz. Mesela bu round biz beş kill almışız. Aldığımız kill'lerde ne hasar vermişiz? İşte kim bize ne kadar vurmuş? Klasik oyundaki gibi hepsinin detayını bulabilirsiniz. Son olarak sanıyorum ki bahsetmediğim bir detay kalmadı. Radarda her oyuncunun bir numarası var. Görmüş olduğunuz gibi Clove mesela beş görünüyor. E, istediğiniz oyuncuyu sol tıkla sağ tıkla aramaktansa direkt beş tuşuna bastığınız anda oyuncuya geçiş yapabiliyorsunuz. Bu da ekstra bir tık size kolaylık sağlayabilir. İstediğiniz oyuncuyu istediğiniz anda izlerken arkadaşlar bilginiz olsun. Alt tarafta bahsettiğim gibi sadece sizin aldığınız killer, kullandığınız ultiler görünmüyor. Hangi oyuncuyu izliyorsanız o oyuncuyla alakalı bütün bilgiler görünüyor. Yani lobideki bulunan on kişi diğer oyuncu on oyuncuyla alakalı bütün istediği detaylara ulaşabiliyor. Serbest mod ve izleyici modu da aynı şekilde V tuşuyla direkt değiştirerek rahatlıkla kullanılabiliyor. Bilginiz olsun. Genel olarak replay sistemiyle alakalı anlatacaklarım benim bu kadar. Elimden gelince komplike etmeden anlatmaya çalıştım. Net bir şekilde neler yapabildiğimizi. Artık şüphelendiğiniz birisi olursa veya kendinizle alakalı almak istediğiniz güzel klipleriniz olursa hepsini rahatlıkla alabilirsiniz. Eğer kayıt almak isterseniz de bütün detayları rahatlıkla gizleyip kaydınızı alabilirsiniz. Örnek vereceğim. Ben mesela yeni setle, yeni replay sistemiyle kendi ilk belamı atmıştım. Abi onu almak istedim. Direkt kendim buluyorum. Hop buldum. beş kill'in olduğu yeri buluyorum. Sanırsam şurası. Hop tıklıyorum.
Atıyorum her şeyi gizlemek istedim. Birazını kamera modunda, birazını kamera modunun dışında kaydetmek istedim. Hop peekliyorum. Ne yapmışım, onlar ne yapmış diye izlemek isterken bir yandan kendi gözüme, bir yandan diğer oyuncuların gözüne rahatlıkla geçebiliyorum. Ha baktım burada bir bekleme alanı var. Ya dedim ben burayı koymayayım. Sağ tıka bastım, bir tık ilerlettim, ilerlettim. Bir tık daha sağ tıka bastım. Aa burada vurmuşum. Tamam orayı alırım alırım derim. Geri çekerim. Sonrasında yine kaldığım yerden devam. Mesela burada oyuncuyu bekliyorum. Tam vuruş anında tekrardan geçiş yaptım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sonrasında da zaten birebir kalıp bitirmiştim. Burada bakalım ne olmuş, ne etmiş derken buna sıkıyorum. İkimiz de kör oluyoruz. Sonrasında bitiyor. Bu şekilde. Atıyorum Yoru orada nasıl kör oldu? Ben onu merak etmiştim. Hadi birazcık geri saralım ve burada direkt Yoru'ya geçelim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yoru burada flash atıyor. Sonra kendi flash'ına kör oluyor. Ben onun flash şeyini kullanıp patlattığım için. Ve bitiyor. <laughs> Replay ile alakalı sorularınız olursa bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.